Şu kadar günde bir hatmettiler ne oluyor? Buna nasıl Kur'an okumak desin Kur'an? İşte mesele de bu. Neden Kur'an bizim ruhumuzu giymiyor? Veya neden ruhumuz Kur'an'ı giymiyor? Neden Enes bin Malik'ten nakledildiği gibi Rubbe talin yel'anuhul Kur'an. Nice Kur'an okuyan var ki Kur'an ona lanet eder oluyor. Neden okuyor okuyoruz da boğazımızdan aşağı geçmiyor? Neden Kur'an'ın hafızı olanlar muhafızı olmuyor? Neden Kur'an'ı baştan sona yutmuş olanların hayatında Kur'an'ın zekatı bile gözükmüyor? Neden? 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 İşte cevap. Nebi bu emri emir olarak almıştır. Bu emir Nebi'nin farzıydı diyebiliriz rahatlıkla. Peki müminlere de farz olduğu bir dönem oldu mu? Hazreti Ayşe'ye göre bir yıl son ayet ininceye kadar müminler de bunu bir vecibe, bir farz olarak algıladılar. Daha başka ulema da bunu söylüyor. Fakat fakir yirminci ayetin bu görüşü doğrulamadığı kanaatinde. Çünkü yirminci ayette bir ibare var. O da ve taifetun minellezine ma'ak. Seninle olanlardan bir taife, sana iman edenler içinden bir kısmı ifadesi. Demek ki gece kalk emrinde peygamberimize eşlik eden sahabenin tamamı değil bir kısmı imiş. Eğer vecibe olarak, farz olarak anlasalardı gece kalkışını, kıyamul leyli, hepsi olurdu. İşte buradan yola çıkarak bu emrin sahabe tarafından henüz o dönemde sahabe bir avuç tabii ki bir farz olarak anlaşılmadığını ve tabii ki yine bir grup müminin olduğunu da zımnen söylemiş oluyor. Evzide aleyh, ya da onun üzerine biraz ekle. Varattilil Kur'ane tertila. Ve Kur'an'ı tertil üzere, dura dura, yedire yedire, sindire sindire oku. Evet. Biraz önce söyledim. Henüz inen ayet sayısı iki elin parmağıyla sayılacak kadar azken, gecenin yarısında kaldırıp da dört saat Nebi'ye hangi Kur'an'ı okutturuyor dersek, o zaman okumanın hakkını vermenin ne olduğunu anlamış oluruz. Burada tertilin tarifi de yapılmış oluyor.
Tertil hem burada hem de Furkan otuz ikinci ayette geçiyor. Anlamı Furkan otuz ikiden anladığımız tertil emrinin manası şu: Kur'an'ı anlayacak şekilde sindire sindire anlamak için okuyor. Hadise budur. Kişi anlamadığı bir şeyi nasıl yaşayabilir? Onun için ben Kur'an'ı şu kadar gecede hatmettim diyen birine İbn Mesud radıyallahu anh şöyle diyor. Desene hezzen kehezzi şi'r. Metinde böyle geçiyor. Şiir döktürür gibi döktürmüşsün. Mesele şiir döktürür gibi döktürmek değil. Mesele anlamak. Mesele yaşamak. Yaşamak için anlamak lazım. Onun için de bizim tecvid eksenli bir Kur'an okuyuşundan tertil eksenli bir Kur'an okuyuşuna geçmemiz lazım. Bunun manası tecvidi bırakmak mı? Tecvid güzelleştirmek, güzel okumak demek. Hayır. Bunun manası o değil. Dikkat buyurun. Bu cümlenin içinde mühim olan, vurgu yapılan kelime eksen. Tecvid eksende olmamalı. Tertil eksende olmalı. Gene tecvidli okuyacağız. Gene güzel okuyacağız. Telaffuzları, mahreçleri güzel çıkaracağız. Buna gayret edeceğiz. Fakat asıl eksende olan şey Kur'an'ın emri olmalı. Çünkü Kur'an bize tecvidi değil, tertili emretti. Ama biz ne yaptık? Kur'an'ı mushafa indirgedik. Kur'an gökten inendi, mushaf ise yerden bitendi. Yani mushafın sayfaları, kağıtları, selüloz yerden bitendi. Gökten ineni yerden bitene indirgedik. Daha ne yaptık? Tertili tecvide indirgedik. Daha beterini de yaptık. Tecvidi telaffuza indirgedik. Güzel okumayı sadece güzel telaffuz etmeye indirgedik. Onu da indirdik. Daha ne yaptık? Güzel telaffuzu da teganni ile başkalarına beğendirmeye indirgedik. Ve maalesef Kur'an yüreğimizden, hayatımızdan, elimizden uçtu gitti. Kur'an'ı kırdık gibime geliyor. Yeniden Allah'ın emrine, tertil ile okuma emrine dönmek zorundayız. Tecvidin eksenlik rolünün yerine tertili oturtmak zorundayız.